Borsa kanalıma hoş geldiniz dostlar. Ee, bist yüz on bin seviyelerine yeniden gözünü dikti. Ee, geçenki değerlendirmemizde ne dedik? on bin seviyeleri önemli dedik arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz hep böyle yatırımcıları oyundan atma çabaları sadece Türkiye'de değil, tüm globalde, kripto tarafında, altın tarafında, gümüş, aklınıza hangi piyasa gelirse sevgili dostlar, yatırımcıları oyundan atma çabaları resmen başladı. Bakın resmen başladı. Daha da şiddetlenebilir. İşte bu e, şiddetlenme esnasında e, o sabırlı olan gerçek yatırımcılar resmen ayrılacaklar sevgili dostlar. Bu oyun hep böyle olmuştur. E, o e, gerçek yatırımcılar böyle zamanlarda, dayanıklı oldukları zamanlarda, hatta e, bir yandan da o oluşacak fırsatları değerlendirenler hep ne yaptı arkadaşlar? Yollarına devam ettiler, kazanmaya devam ettiler. E, oyunun kuralı bu. E, bu işe bin kişi başlar, yüz kişi kazanır. Böyle piyasalarda maalesef böyle işliyor bu durum. Ama ben inanıyorum ki benim takipçilerim uzun vadeli olarak sağlam yatırımcılar, bunlara hazırlıklılar diye düşünüyorum. Hatta ben de bu kanalda zaman zaman yatırımcılarımın şöyle gözlerini açmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Şimdi teknik anlamda ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir bakalım borsa nereye gidiyor? E, altında son zamanlarda hareketlenmeler vardı. Altına da dikkat çektik. üç bin bölgesi önemli dedik arkadaşlar. Bakın üç bin bölgesi üzerine hareketler başlarsa yön yukarı doğru üç bin beş yüzlere doğru gider dedik arkadaşlar. Gümüşte bir baskılanma var ama gümüş çok bezdiricidir. Çok bunaltır. Ee, gerçekten çelik gibi sabrınız olması lazım gümüşte ama o da yükselmeyecek değildir. O da otuz iki üzerlerine yeniden hareketlenme yaparsa arkadaşlar bundan sonra otuz beş kırk diye gidecektir. Tabi bunlara yatırım tavsiyesi de değildir bu arada. Şimdi Bitcoin tarafı var. Bitcoin'de yine dikkat ederseniz bir ara doksan ikilere doksan üçlere böyle gidiyor geliyor vesaire, tekrar yukarı doğru hareketleniyor. İşte altcoin'leri tekrar böyle yüzde yirmi yüzde otuz aşağıları çekiyorlar vesaire. Hep bunlar nedir biliyor musunuz? Gene aynı noktaya geliyorum. Hep yatırımcıları oyundan atma çabaları sevgili dostlar. Oyundan atma taktikleri. Bunları yapacaklar ki ondan sonra E, trendleri hızlı bir şekilde e, o treni, o trendten millete attıktan sonra hızlı bir şekilde tekrar yukarı sürecekler. İşte ondan sonra o pişman olanlar, sonradan oyuna katılacak olanlar e, bu işten zarar görecekler. Yani bunların mantığı budur sevgili dostlar. Ama dediğim gibi benim e, takipçilerim bu hataya düşmeyeceklerdir. Bu oyuna gelmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Hemen teknik anlamda bakalım sevgili dostlar. Evet, borsa için orta vadeli plan şu anda önemli. E, tabii ki uzun vadeli daha önemlidir ama şu günlerde orta vadeli planımız daha önemli olacak. Biz de o yüzden orta vadeyi takip ediyoruz. İşte görüyorsunuz şu bölgeyi işaret ettik. sekiz bin beş yüz bölgesi resmen alım fırsatına dönmüş oldu arkadaşlar. Ve buradan on bin bölgesine doğru hareketlendi ve dikkat ederseniz sanki burada bir demir bariyer varmış gibi oradan Ee, tekrar aşağı geldi, tekrar yukarı gitti. Bakalım, ay daha yeni başladı. Ay sonuna daha var arkadaşlar. Koskoca yirmi sekiz gün var. Bu yirmi sekiz günde daha çok şey olabilir. Biz bu on bin üzerlerine de gidebiliriz. on binden ne bileyim biraz daha geri dokuz bin beş yüzlere de gelebiliriz. Ama hiç sorun değil. Hala süreç devam ediyor. Yani burada on bin bölgesiyle işte şu küçük şeyimiz var burada. Desteğimiz var. dokuz bin beş yüz bölgesi arasında hareket ediyoruz. Bakalım önümüzdeki dönem ne olacak? Şöyle bir de kısa vadeli bakalım. Ee, kısa vadeli de işte e, pek bir şey değişmiyor. Yine e, elli iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde duruyoruz. Bu olumludur. Ee, bakalım bu elli iki günlük hareketli tekrar e, on bin bölgelerine doğru sarkacak mı? Ee, bunu takip edeceğiz. Şimdi devam edelim. Altına gelelim. Altına dikkat çekmiştik. üç bin bölgesine özellikle dikkat çekmiştik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar şöyle bir e, uyarı gibi bir trendimiz var. Yani bu trendin hala bozulmadığı anlamına geliyor. Ve tekrar o trendin içine girmiş gözüküyor. Tabii e, altında da yine orta vadeli hareket önemli. Şimdi ona da bakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi işte bu e, üç bin bölgesi arkadaşlar burada tutunum sağlıyor ve kaç haftadır? bir, iki, üç, dört, beş, yani bir aydan fazla olmuş. Ve şurada dikkat eder misin? Şuradaki harekete bakın, nasıl fırsat görülmüş. İki hafta şöyle bir satış yemişiz. Ondan sonra hemen fırsat görülmüş arkadaşlar. Ve bu şekilde devam ediyor. Altında bir bozulma yok. Hatta üç bin üzerlerine, üç bin altmış civarlarına şöyle bir iki hafta kapanış yaparsa arkadaşlar altın alır başını gider. Şimdi Bitcoin'e geldik. Bitcoin de önemli, takip ediyoruz. Orada da bir miktar risk alınabilir demiştik biz. Ve bu doğrultuda Bitcoin'de yüzümüzü kara çıkartmadı tabii ki. Zaman zaman satışlar oluyor. Bu gayet doğaldır, düzeltmeler. İşte Bitcoin'de gördüğünüz gibi e, gayet sağlam arkadaşlar. Şu bölgede bir saniye şimdi ben şöyle uzun var. Şu bölgede ne güzel haber vermiştik. Ne kadar güzel değil mi? Dedik ki bu dedik bir kırılma girişimi var burada dedik. Daha da yukarılara yüz binleri dener dedik arkadaşlar. Ve hakikaten de bakın bu kırılımı gördüğümüz anda fırsatı değerlendiren arkadaşlarımız bence şu yetmiş bölgesinden yetmiş dörtlerden aldılar ve fırsatı değerlendirdiler diye düşünüyorum. Her ne kadar düzeltme yapsa da bakın yani şu bölgenin çok üzerinde. Ee, bizim söylediğimizde zannedersem şuralarda, evet yetmiş altı burada bir kırılma girişimi var dedik arkadaşlar. Ee, kırılırsa yukarı gider dedik. Hakikaten de yukarı gitti. Daha yolu var mı? İşte görüyorsunuz bakın geçen ay şöyle bir düzeltme yaptı. Bu düzeltmeden sonra yine aynı bölgelerde tutunma yapıyor. Yani burada bir bakıma şöyle bir rolantiye almışlar ki hani şöyle işte dedik ya e, yatırımcıların e, bir bölümünü yük, yük olarak görüyorlar. E, o yükle yukarı sürmek istemiyorlar. Onları atmaya çalışıyorlar trendten. Aynı şekilde devam ediyor. Şimdi gelelim şöyle bir altcoin'lere de bakalım hızlıca. Altcoin'lerde de ufak ufak e, kıpırdanmalar var ama bence yeterli değil. O eski altcoin hareketleri yok. Mesela Ethereum'a bakalım, e, altcoin'lerin lideri olarak. İşte Ethereum bakıyorsunuz, e, A T H bölgesi dört bin yedi yüz A T H bölgesinin üzerine hala gidemedi. Yani demek ki hala altcoin'lerde o asıl hareketleri göremedik diyebiliriz. Şimdi BIST yüzün hisselerine bakalım arkadaşlar. Aksen var, Alkım var, Arçelik var. Bunlar hep iskontolu seviyelere düştü. Yani bakın işte zirvelerinden aşağı. Şuralardan tepki almış mesela Enerjisa. Çimsa var. Bakın Çimsa nasıl gitmiş. Görüyor musunuz? Fırsat görülmüş, yukarı gitmiş. Başka ne var? Şişe cam, şişe camı merak ediyorum. Şimdi şişe cam da teknik anlamda şöyle baktığımızda sevgili dostlar, elli yedi zirvesinden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir neredeyse bir senedir kademeli olarak aşağı gelmiş gözüküyor. otuz sekiz seviyelerini görmüş, şimdi kırk bir seviyelerinde. Ve hareketli ortalamaya da yaklaşmış arkadaşlar. Bakın peki geçmişe baktığımızda bu hareketli, e, ortalama seviyelerine geldiğinde görüyorsunuz. Böyle buralardan güzel tepkiler gelmiş. Bakın hatta hareketli ortalamanın altı da çok güzel fırsat görülmüş. Oradan yukarı gitmiş. Şimdi baktığınızda yine hareketli ortalamanın yakınlarında. E, destek bölgesi otuz sekiz. otuz sekiz önemli bir destek olarak görülmüş. Bir de Kardemir'e bakmak istiyorum hemen. Burada listemde var mıydı Kardemir? Evet. Bir de ardından Ereğli'ye bakarız. Kardemir'de yine otuz dört zirvelerini görmüş. yirmi ikilere kadar gelmiş. Şimdi yirmi yedilerde. Ama hareketli ortalama ile zirve arasında bir yerde bekliyor sevgili dostlar. E tabii bu faiz indirimleri iç piyasada çelik fiyatlarına şey çelik talebini arttıracaktır ama şöyle bir sıkıntı var. E, çelik ihracatı da çok e, iç piyasamızı tehdit ediyor. İşte gümrük anlaşmaları yapıldı vesaire. Bunlar bizim e, işte çelik şirketlerimizi e, biraz sıkıntılı duruma sokuyor arkadaşlar. Yoksa e, iç talebimizin daha da güçlü olmasıyla birlikte e, çelikte, çelik hisselerinde aslında daha iyi e, hareketler görebiliriz. Görebilirdik daha doğrusu. Ama bunlar ihracatçı firmalar, sorun değildir. Bunun üstesinden geleceklerdir. Evet, değerlendirmemizi yaptık arkadaşlar. Bitcoin'e baktık, altına baktık, borsaya baktık, borsada bazı hisselere baktık. Ee, bakalım önümüzdeki süreç neyi gösterecek ama ana fikir nedir? Yatırımcıların çoğunu <clears throat> çoğunu oyundan atma çabaları devam edecektir ve günden güne şiddetlenecektir. Buna hazırlıklı olmanızda fayda vardır. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.